Ciddiye almamıştım.
On it. It's patent US 20006257852, a U.S.
Ancak biraz araştırınca gerçekten de bir patent olduğunu gördüm.
patent on the coronavirus, and it's called Severe Acute Respiratory Syndrome, coronavirus.
Kaydı US 2006 257 852, bir Amerikan patenti yani.
And that was applied for in 2006 by a company called Chiron.
Adı da şiddetli nefes yolları sendromu koronavirüsü.
And so this company, Chiron, applied for it and was granted this patent on this virus, which was then bought by GlaxoSmithKline, one of the 10 largest pharmaceutical companies in the world who happens to specialize in vaccines.
Başvurusu ise 2006'da Chiron adında bir şirket tarafından yapılmış. Chiron başvurmuş ve kendisine bu virüsün patenti verilmiş. Ondan sonra da dünyanın en büyük ilaç şirketlerinden biri olan ve tesadüfe bakın ki aşılar üzerinde çalışan GlaxoSmithKline tarafından satın alınmış.
So now I'm looking into maybe there's a coronavirus vaccine. There's a European patent on a coronavirus vaccine.
Şimdi bakıyorum belki bu konuda bir aşı vardır bile. Ah, koronavirüsü aşısı üzerine bir Avrupa patenti var.
European patent EP 3172319B1.
Bunun başvurusu ise 2014'te yapılmış ve patent Kasım 2019'da verilmiş.
That was applied for in 2014. And what do you know? It was just granted in November of 2019.
Mükemmel bir zamanlama değil mi? Birdenbire ortaya çıkıp aşısı olan bir kurtarıcı geldi diyecekler.
What perfect timing. All of a sudden they're going to say, here comes the savior with the vaccine, and they're going to swoop in, and then in order for your kids to be able to go back to school, they're going to have to get this coronavirus vaccine that they just all of a sudden came up with 6 years ago.
Sonra çocuklarınızın okula gidebilmesi için bu aniden çıkardıkları korona aşısını zorunlu tutacaklar.
That takes us to the patents.
6 yıl önceye dönelim, patentlere.
This is all the papers on coronavirus that have been published since 1968.
Bunlar koronavirüsü üzerine 1968'den bu yana yayınlanan makaleler.
So how is it possible that with all this research done, there could be actually a patent?
Bütün bu araştırmalara rağmen nasıl oluyor da gerçekten bir patent söz konusu olabiliyor?
And that's actually what the previous doctor had talked about, the coronavirus patents.
Benden önce konuşan doktorun da belirttiği gibi şiddetli nefes yolları sendromu konusundaki Amerikan patent.
Okay, so here's the patent for severe acute respiratory syndrome coronavirus, and this is a U.S. patent that he talked about that was then owned by a company sold to GlaxoSmithKline.
Bu GlaxoSmithKline'e satılmış. Ama bir de Avrupa patenti var.
But then there was also a European patent. The European patent, this is what I want you to see.
Avrupa patenti, bunu görmenizi istiyorum, çok acayip.
This is very interesting. This patent is owned by a company called the Pirbright Institute.
Bu patentin sahibi Pirbright Enstitüsü.
This is the European Patent Office, as you can see right there.
Gördüğünüz gibi Avrupa Patent Ofisi koronavirüs patenti numarası EP 317 231 9A1.
Let me make it even bigger so you guys can see it. European Patent Office. And this is a patent EP3172319A1 on coronavirus.
İlginç olansa başvuru numaralarına bakalım.
Now, what's interesting is that this particular one here, this one, again, by the way, look at the application numbers.
Bütün başvuruların bu Pirbright Enstitüsü tarafından yapılmış olması.
These are, if you look at who owns these, they're all, applicants are all Pirbright Institute.
Kim acaba bu Pirbright Enstitüsü?
I wonder who this Pirbright Institute is.
Sanırım bazılarınız tahmin etmiştir.
You probably guess, but this is Pirbright. Now, let's look up who Pirbright is.
Bakalım.
So let's go to the Pirbright and see.
Aa, bakın işte Pirbright Enstitüsü. Bill ve Melinda Gates Vakfı.
Ah, look at this, Pirbright Institute, Bill and Melinda Gates Foundation. Interesting, huh?